Herkese selam. Ben Doktor Yasir Gökçe. Bilindiği üzere NATO ve Rusya'nın Ukrayna üzerindeki güç ve nüfuz mücadelesi Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle sonuçlandı. Savaşta kullanılan yöntemler, başarı durumu ve her iki taraftaki can ve mühimmat kayıpları konusunda ciddi bir bilgi kirliliği var. Ama Rusya'nın tank ve füze gibi ağır silah ve mühimmata başvurduğu ve bölgede yoğun çatışmalar yaşandığı konusunda bir ihtilaf söz konusu değil. Uluslararası hukuk bakımından bu duruma use of force yani kuvvet kullanma diyoruz. Çatışmaların çeşidi, etkililiği veya yoğunluğuna göre armed conflict yani silahlı çatışma olarak da nitelendirilebilmektedir. Peki Rusya hangi gerekçeyle Ukrayna'da güç kullanmaktadır ve bu gerekçelerin uluslararası hukukta karşılığı var mıdır? Diğer bir deyişle bölgede çatışma uluslararası hukuk bakımından meşru görülebilir mi? Gelin bu soruların cevaplarını videomuzda bulmaya çalışalım. Rusya'nın yapmış olduğu işgalin güç kullanma teşkil ettiğini az önce söylemiştik. Use of force yani güç kullanma ise gerek uluslararası tahammül normunda gerekse de B M şartının ikinci maddesinin dördüncü fıkrasında yasaklanmıştır. Bu madde şöyle der. Tüm üyeler uluslararası ilişkilerinde gerek herhangi bir başka devletin toprak bütünlüğüne ya da siyasal bağımsızlığına karşı, gerek Birleşmiş Milletler'in amaçları ile bağdaşmayacak herhangi bir biçimde kuvvet kullanma tehdidine ya da kuvvet kullanılmasına başvurmaktan kaçınırlar. Buna göre ülkeler birbirlerinin toprak bütünlüğüne ya da siyasal bağımsızlığına karşı güç kullanma tehdidinden veya güç kullanmaktan kaçınmak zorundadır. Ancak yine B M şartında bunun istisnaları öngörülmüş. B M şartının elli birinci maddesi güç kullanma yasağının istisnasını düzenler. Bu anlaşmanın hiçbir hükmü Birleşmiş Milletler üyelerinden birinin silahlı bir saldırıya hedef olması halinde Güvenlik Konseyi uluslararası barış ve güvenliğin korunması için gerekli önlemleri alıncaya dek bu üyenin doğal olan bireysel ya da ortak meşru savunma hakkına halel getirmez. Yani silahlı saldırıya maruz kalan bir devlet bireysel veya kolektif olarak meşru müdafaa hakkına sahiptir. Bireysel meşru müdafaa saldırıya uğrayan devletin bizzat kendini savunması, kolektif meşru müdafaa ise saldırıya uğrayan devletin başka bir devleti kendini korumak üzere ülkesine davet etmesidir. Burada anlamayı kolaylaştırmak için şöyle bir analoji yapabiliriz. Kavga etmek üzere üzerine gelen birine karşı bir çocuk kendini savunmak veya bu savunmayı kendisi adına yapmak üzere üçüncü birini kavgaya dahil etmesi gibi. Mesela babası. B M şartının elli birinci maddesinde öngörülen diğer bir güç kullanma yasağı istisnası ise B M Güvenlik Konseyi kararıdır ki A B D, İngiltere, Fransa gibi daimi üyelerin olduğu bu konseyde Rusya'nın bu yola başvurması pek olası değil. Şimdi bu normlar ışığında Rusya'nın Ukrayna'daki güç kullanma gerekçelerine bakalım.
Имея в виду расширение блока НАТО на восток, приближение его военной инфраструктуры к российским границам.
Öncelikle söylemeliyim ki Putin'in konuşması çok ustaca hazırlanmış. Biz hukukçular bir savunma yazarken savunmaya temel teşkil edecek hiçbir şeyi kaçırmamaya özen gösteririz. Konuşmada da yukarıda saydığım istisnalar metne yedirilmiş. Ayrıca bir de kuvvet kullanmaya gerekçe teşkil edebilecek ancak halen akademik veya teorik düzeyde kalan argümanlara da yer verilmiş. Antiparantez bu yorumdan sonra Putin konuşmasına name and shame yöntemiyle başlıyor ve Sırbistan, Irak, Suriye ve Libya'daki tek taraflı Batı müdahalelerine değinerek muhataplarına adeta şöyle diyor. Siz yapınca insani müdahale, ben yapınca uluslararası hukuk ihlali, öyle mi? Sonrasında Ukrayna'daki NATO konuşlanması ve silahlanmasını kendisine karşı varlık yokluk tehdidi yani existential threat olarak algıladıklarını ifade ediyor. Ve böylelikle B M şartının elli birinci maddesindeki meşru müdafaa haklarını kullandıklarını ima ediyor. Konuşmasında devamla Putin sadece Rusya'nın tanıdığı Donetsk ve Luhansk Cumhuriyetlerini korumak amacıyla kuvvet kullandıklarını söylüyor. Oradaki yapıların bağımsızlığını tanımak ve bunun sonrasında bağımsız devletlerin yardım çağrısına cevap verdiklerini iddia etmek, B M şartının elli birinci maddesinde yer alan kolektif meşru müdafaa istisnasına da dayandıklarını gösteriyor. Bunun yanında bu yapılarla Rusya'nın arasında imzalanan güvenlik ve işbirliği anlaşmaları söz konusu. Konuşmada bu anlaşmalara da atıflar mevcut. Son olarak Putin, Kiev hükümeti tarafından soykırım yapıldığını iddia ediyor. Kiev tarafından yapıldığını iddia ettiği katliam ve Nazi söylemi bu argümandan kaynaklanıyor. Rusya vatandaşlarının sözde soykırımdan korunmak amacıyla orada olduklarını kaydediyor. Bu argümanda da Batı'nın özellikle Bosna'da ve Libya'da kullandığı humanitarian intervention yani insani müdahale argümanının öne çıktığını görüyoruz. Peki Putin, uluslararası hukukta karşılığı olan bu açıklamalarında isabetli mi? Öncelikle bir ihlalin A şahsı tarafından yapılması, aynı ihlalin B şahsı tarafından yapılmasını meşrulaştırmaz. Sadece A şahsının bu ihlal dolayısıyla B şahsını sorumlu görmesinde bu kişinin kredibilitesini zedeler. Batı'nın uluslararası hukuktan kaynaklanan çizgi ve haklarla olan imtihanda çok başarılı olmadığı malum. Hatta A B D'de American Exceptionalism diye uluslararası ilişkiler teorisi ortaya çıkmıştır. A B D oyun kurucu olarak oyunun kurallarından muaftır söylemi. Ancak bütün bu olgular Rusya'nın haksız işgaline bir gerekçe teşkil etmeyecektir. Öte yandan Rusya'nın NATO'nun Ukrayna'daki muhtemel varlığını tehdit olarak algılaması ve ülkeyi işgal etmesi B M şartının elli birinci maddesi kapsamında bir meşru müdafaa değil, olsa olsa preemptive hatta preventive self-defense'dir. Yani önleyici veya engelleyici öz savunma. elli birinci maddede bu hakkın kullanılması için somutlaşmış ve gerçekleşme üzere olan bir tehdit arar. Uzak gelecekte muhtemel bir risk bu hakkın kullanımını sağlamaz. Bu bağlamda muhtemel saldırgan bir devletin sınırda konuşlanmış askeri varlığı bile bu devletin ispatlanmış bir husumet niyeti olmaksızın elli birinci maddeyi yani meşru savunma hakkını tetiklemez görüşü hakimdir. Bu bağlamda Rusya'nın uzak ve gerçekleşmemiş bir tehditten bahisle güç kullanması meşru değildir. Sadece Rusya'nın tanıdığı sözde Donetsk ve Luhansk Cumhuriyetlerinin yapmış olduğu bir yardım çağrısına cevap verme ve kolektif meşru müdafaa sergileme argümanı ise devlet olma tanımına takılmaktadır. Söz konusu yapıları devletlerin hak ve görevlerine ilişkin Montevideo Sözleşmesi bakımından değerlendirecek olursak, bu yapıların devlet haline gelme olgunluğundan çok uzak olduğu açığa çıkacaktır. Özellikle diğer devletlerle ilişki kurma kapasitesi bakımından bu olgunluktan çok uzak olan Donetsk ve Luhansk adlı bu yapılar bir devlet gibi piyasaya çıkıp sadece devletlerin yararlanabileceği elli birinci madde kolektif meşru savunmaya başvurmaya ehil değildir. Bu durumda da Rusya'ya yapılan yardım çağrısı veya davetini temelsiz kılmaktadır. Son olarak humanitarian intervention yani insani müdahale argümanı ise henüz uluslararası hukukta oturaklaşmamış ve norm hüviyetine bürünmemiş bir ilkedir. Bu sebeple Rus vatandaşlarına yönelik soykırım söylemi doğru kabul edilecek olsa bile günümüz uluslararası hukuk müktesebatı ve teamül normları ışığında bir devlete müdahale yetkisi henüz veremez. İlginiz ve konuya dikkatinizden ötürü çok teşekkür ederim. Enstitüte abone olmayı, bildirimleri açmayı ve likelamayı ihmal etmeyelim. Kalın sağlıcakla.